Arkadaşlar merhaba. Ağaçlarımızın bir kısmını budadık. Şöyle göstereyim ben size. Buradaki elma ağacımızı. Evet, yerlerde budama artıkları var. Gülbahar bunları toplamış bayağı. Bunlar işte arka bahçede uygun bir yerde. Kurumaya bırakacağız. Buradaki ağacımızı da budadık. Şu şekilde. Evet, şurada da bir elma ağacımız var. Onu da budadık. Evet, bugün de güzel bir hava yakaladım. Artık budadığım, budamadığım bütün ağaçlara bordo bulamacı vuracağım. Size iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir sırt pulverizatörü var. Motorlu daha kolay oluyor. Bir de ayrıyeten sırt neyi derler? Tulumbası mı derler?
Pompası mı?
Ha, sırt pompası var. Onu da kullanıyorum. Bugün kolaylık olsun diye bunu kullanacağım. Şimdi sıvı formda şöyle bir bordo bulamacı aldım. Bundan 15 litreye 4 kapak olarak söyledi bana sırt pompası için ama ben bu da 25 litre falan alıyor. 25 litreye gerek yok şimdilik. Hem de ağır oluyor benim için. Şimdi bir 15 litrelik karışım yapacağım. Sıvı olduğu için inşallah bunu tıkamaz. Daha önce toz olanını kullanmıştım. Aleti tıkadı. Ondan sonra bayağı bir sanayide gezdim yaptırmak için. Şimdi bunu önce bir karıştır dediler bana. Bolca bir karıştırayım. Evet. Şimdi bunu da açalım. 5 litre içinde şey var. Pislik var. Onu şöyle bir boşaltayım. Bunu yıkamıştım ama yine de toz almış içine. Şöyle.
Evet, 5 litre suyu koyalım. Şimdi bakalım bordo bulamacımıza. Sıvı form ilk defa kullanacağım. Eğer böyle olursa tıkamaz dediler makineyi. İnşallah tıkamaz. Evet. Şöyle açmaya çalışacağım. Bunlarda da hiç fazlalık bırakmıyorlar yani açmak için. Sert bir şey. Elimi de batırdım. Ya da şey, duvara muvara vursak bunu şey gibi olacak.
Boya gibi oldu.
Nasıl derler?
<laughs> Mavi boya.
Şey diyorlar ya.
Çivit mavisi.
Bodrum.
Bodrum mavisi mi?
Bodrum mavisi diyorlar ya.
<laughs> Ben de çivit mavisi, eskiden onu kullanırdık ya çok.
Yani vallahi inşallah boya değildir içindeki. Evet. Evi boya. Evet, 1 2 3 ve 4. Şöyle üstümüzü başımızı batırmadan iyice. Evet, suyumuzu da katalım arkadaşlar. Bir sene attım. Duvarlar falan hep mavi oldu. Yani boyamış gibi. Bu sıvı formdaki daha da mavi. Vallahi inşallah şeydir yani, normalde herhalde bakır sülfatın renginden dolayı alıyor da.
Sulandırınca çok mavi olmadı sanki.
Evet, rengi açıldı. Şimdi bakacağız.
Evet, şu şeyin üstünde de döküldü. Onu istersen sil.
Neyin üstüne? Olsun önemli değil. Şimdi o sırtıma gelmeyecek. Şunları böyle kaldırayım şuradan. Arabayı falan çektik o tarafa.
<laughs> Yoksa <laughs> o da boyanırdı.
Araba boyanmasın diye. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Evet. İş güvenliğimizi alalım.
Maskemizi.
Maskemizi takalım. Sonra makinemizi bir çalıştıralım. Ben almam lazım. Böyle yapalım.
Evet.
Ben biraz uzakta durdum. Çünkü <laughs> rüzgar da var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi 3 ağacımızı attık. Bu şekilde bütün ağaçları dolaşacağım. Böylelikle ağaçlarımız daha sağlıklı olmuş olacak. Tabii ki bunu biraz daha erken vakitte atmak gerekirdi ama çalıştığımız için ancak şimdi vakit bulabildim. İnşallah iyi olur.
İnşallah. Kolay gelsin sana.
Evet arkadaşlar, bugün yine iki tane horoz kestik. Taş fırınımızı da yaktık. Şöyle güvecimize horozumuzu yerleştiriyoruz. Üzerine de şöyle bir sos hazırladık. Domates sosu, biraz yağ, baharatlarımı koydum ve şu şekilde. Evet, güvecimiz fırına gitmeye hazır.
Evet.
Ne yaptın Gülbar?
Horozumuzu kestik. Horozumuz hazır. Taş fırını yakınca horoz kestim ya iki tane.
He.
Onu güvece güzelce yerleştirdim.
Yerleş. Başka?
Onun dışında bugün başka bir şey daha yapacağız. İşkembe çorbası yapacağım size.
Ah.
Şimdi birazdan onu da yıkayıp onu da fırınımıza atacağız inşallah.
Tamam.
Önce bunu bir fırınımıza atalım güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Su çok sıcak.
Ben buraya kadar. Gerisini seyredeceksin.
Elini yakma.
<laughs> Hadi bakalım.
Bayağı bir fırın ısınmış.
Evet, bayağı ısınmış.
Evet, fazla da öteye almayayım da şey yapsın.
Bir anda yanmasın.
Azıcık harareti gitsin fırına.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün horoz kesmiştik. Horozumu şu anda fırına attım. Bir de horozun yanına ne yapacağım? İşkembe çorbası yapacağım. İşkembemi daha önceden almıştım. Güzelce yıkadım. O gün yapamadığım için dolaba koymuştum. Şu anda çıkardım. Birazdan da fırına atacağım. Orada güzelce pişecek. Yıkamıştım ama tekrar şöyle üstten bir suda yıkayayım. Evet, şimdi doğru fırına. Evet arkadaşlar, taş fırınımızı yakmışken bugün işkembe çorbası yapacağız demiştik. Şimdi işkembemizi güzelce içeride temizledim. Şöyle suyun içerisine, evet, şöyle işkembemizi de suyun içine atalım.
Evet, işkembemizi suyun içine attık. Şimdi doğru fırınımıza gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, işkembe çorbamız yemeğe hazır. İçine biraz şöyle sarımsaklı, limonlu güzel sosumuzu döküyoruz. Biraz da sirke döktüm. Yağı da şöyle güzel süsleyelim. Evet, işkembe çorbamız yemeğe hazır. Afiyet olsun.